Kulağına.
Konya'nın Beyşehir ilçesinde 6. kez alkollü olarak direksiyon başında yakalanan sürücü "Ben terörist miyim?" diyerek polis ekiplerine tepki gösterdi.
Ben terörist miyim lan? Etmen lan. Ben terörist miyim lan?
İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri Konya yolundaki uygulama noktasında kendilerini görünce yolunu değiştirerek kaçmaya çalışan otomobil sürücüsünü takip etmeye başladı. Kısa süre sonra durdurulan araçtaki sürücü RO'nun ehliyetinin bulunmadığı ve alkollü olduğu belirlendi. Olay yerine giden polis ekiplerine teslim edilen şahsın daha önce 5 defa alkollü araç kullanırken yakalandığı, ehliyetine de alkollü araç kullanmaktan işlem yapılarak el konulduğu tespit edildi. Sigorta ve muayenesi olmayan otomobile el koyarak trafikten men eden ekipler sürücüye toplam 3800 lira ceza uyguladı. Kendisini görüntüleyen basın mensuplarına da tepki gösteren sürücü karakola götürüldü.
Çek lan.
Terbiyesizlik yapma.